Sesime Gel'le ilgili öncelikle şunu sormayı düşündüm. Ee, sözlü hikaye anlatma geleneği aslında hem edebiyatın hem sinemanın sık sık geri döndüğü, bir anlamda öykülemenin e, temeli diyebileceğimiz bir şey. Siz de Sesime Gel'de bu formdan yararlanmışsınız. Film Dengbejlerin bir düğünde anlattığı hikayeyle başlıyor ama daha oyunbaz bir tarafı da var. Filmin içerisinde birkaç anlatıcı var. E, hikayelerin içerisinde başka hikayeler var. Bu anlatının oluşum biçimi nasıldı sizin için onu?
Ya aslında Sesime Gel benim için hikaye anlatıcılığına bir övgü. Yani her anlamda içinde profesyonel hikaye anlatıcıları var. İşte amatör <laughs> hikaye anlatıcıları var. Ben e, hikaye başka bir şekilde hikaye anlatıyorum. Her hikaye anlatmanın her formu var. Yani ben şeye inanıyorum. Bizim coğrafyada en önemli şey karakter ve hikaye. Yani e, bu işte günlük yaşamımıza da yansıyor. Aynı zamanda yani geçmişe baktığımızda benim etkilendiğim en büyük sanatçıların e, temel özelliğinde de hikaye anlatıcılığın devam ettirmesi vardı. Mesela Nazım Hikmet, Yaşar Kemal e, kendi formlarında bu hikaye anlatıcılığını bir başka bir boyuta çıkarmışlar. Ben de sinemada bunu nasıl yapabilirim dedim. Çünkü e, sinema buna muktedir, yani buna olanaklı bir e, dil. Artı üzerine ne ekleyebilirim dedim. Aslında filmde seyirciler bir hikaye anlatıcısının hikayelerini nereden topladığını da tanıklık edecek. Yani e, o binlerce yıldır e, gelen hikayeler aslında bazen günlük yaşamlarında karşılaştıkları hikayelerin geçmişte birleşmiş halleri. E, bir yandan da kuşaklar arasında hikaye anlatıcılığının nasıl geliştiğini de görecek. Tabii bu bu bir, bir form. E, e, onunla beraber de savaşın absürtlüğünü anlatan bir hikaye e, Sesime Gel.
Savaşın absürtlüğü dediniz. Aslında bununla ilişkili olarak sormak istediğim başka bir şey var. E, filmde yer yer kendini hissettiren bir mizah duygusu da e, var. Hatta siz de filmle ilgili yazdığınız yönetmen görüşünde bundan bahsetmişsiniz. Fakat diğer yandan bu filmde Türkiye'nin yakın geçmişinden bildiğimiz çok e, acıklı, üzücü e, ve hatta utanç verici olayların yansımaları, bunların da parçaları var filmde. E, işte Güneydoğu'daki Kürt köylerine yapılan baskınlar, gözaltıları, faili meçhuller, JITEM'in yaptıkları gibi. E, bunlardan bahsederken işin içine mizah katmak çok da kolay bir şey olmasa gerek. Bunu siz nasıl başardınız?
Şimdi bence herkes en iyi bildiği şeyi anlatmalı. İnsan en iyi bildiği şeyi anlatınca bazı şeylere cesaret edebiliyor. Çünkü yaşam e, salt acılar ya da salt mutluluktan oluşmuyor. Hayatın kendisi içinde garip bir ironi var, garip bir mizah anlayışı da var. Yani ben hatırlıyorum, ne bileyim, Gençken gözaltına alındığımızda kimin daha çok dayak yediğini gülerek anlatıyorduk. Çünkü hani o duruma başka şekilde katlanmak mümkün de değil. Ama bu orada yaşananların korkunçluğunu azaltmıyor. Bence daha da kuvvetlen, daha da insani, daha da gerçekçi kılıyor. Yani ben trajik ortamlarda daha trajik hikayeler yaratmayı sevmiyorum. Yani benim için e, trajik ortam bir gerçeklik. E, orada insanların her şeye rağmen nasıl yaşama dair e, istekli ve her şeye rağmen mutlu olma isteklerini e, göstermek istiyorum. O da onların ne kadar büyük karakterler olduğunu gösteriyor. Mesela filmde eminim seyirciler o ufak kız çocuğuna ve o yaşlı e, nineye saygı duyacaklar. Yani e, hatta yani acaba ben o konuda olsaydım yapabilir miydim diyecekler. Yani onlar da kendilerini acındırmıyorlar. Baş e, bir durumla baş başa kalıyorlar ve o durumdan en az zararla kurtulmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Gündemle ilişkili olarak konuşulurken özellikle Kürt mücadelesinin zaman içerisinde geldiği nokta ve burada kadınların rolü hep özellikle altı çizilen bir konu. Siz de filmde iki farklı kuşaktan iki kadının öyküsünü anlatıyorsunuz. Sizce de Kürt mücadelesinde kadınların üstlendiği rol daha önemli ve öncelikli mi? Bu yüzden özellikle filmde de tercih ettiğiniz bir şey miydi bu?
Kürt mücadelesinde e, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Kürt sorununda ezilenlere bakın. Kürt halkı tümden eziliyor ama e, kadının e, sınıfsal konumundan dolayı kadın daha fazla eziliyor. Yani mesela e, Kürt mücadelesi bu aşamaya gelmişse e, kadınların verdiği destekten dolayı geldiği çok açık. Artı kültürün e, sürekliliğini sağlayan da kadın. Aslında erkek e, bayağı yalın, bayağı basit bir e, yaratık kalıyor kadın yanında. İşte o ninenin daha babasından yaşadığı deneyimi e, torununa aktarıyor. Bizzat e, fiilen filmde tanık olduğumuz e, olaylardan dolayı. Ve bence Jiyan, işte ufak kızımız ismi Jiyan, köyden çıktığında bir çocuk ama döndüğünde artık çocuk değil. E, bir altı günlük hikaye onun hayatını değiştiriyor ve büyük bir sorumluluk yüklüyor. E, o yüzden o kadının rolünü anlatmak istedim. Bir de kadınları e, filmlerde daha az görüyoruz yani karakter olarak da. Ki bence e, müthiş bir olanak, yani bir e, çok zengin bir karakter. Yani erkekten daha zengin benim için. E, filmlerimde genelde hep kadın karakterler oluyor zaten.
Masal devreye girdiğinde aslında bu filmlere genellikle bir e, zamansızlık hissi de katar. E, her ne kadar Sesime Gel'deki olaylar bize Türkiye'nin yakın tarihinden tanıdık olsa bile filmde de böyle bir zamansızlık hissinden bahsetmek mümkün. E, fakat siz iki sahnede aslında filmin hangi dönemde geçtiğine dair ipuçları veriyorsunuz. İşte bir sahnede eski banknotlar gözüküyor veyahut da minibüste e, kaset çalar üzerinden e, gelişen bir diyalog var. Sizin için zamansızlık önemli bir şey miydi bu filmde veyahut da o iki sahnede niye özellikle filmin geçtiği dönemi seyirciye hissettirmeyi istediniz?
Ben e, yaptığımız işi şöyle tanımlıyorum. Yani Kürtlerin eğer sorunlarını anlatıyorsunuz ya da ezilenlerin artık bu ülkede hangi kesim olursa olsun e, var olan iktidardan dolayı e, bizim hiper gerçekçi olmamız gerekiyor. Yani gerçekten daha öte bir gerçeklik duygusu yaratmalıyız ki seyreden kişi ya bunlar üç tane solcu işte ya da sırf bizi karalamak için bilmem ne yapsın deme, demesin. Bir yandan bu varken bir yandan da bunun bir sanat eseri olduğunu, e, bu sanat eserinde aktüelle ilgilen, ilgilense de ondan daha öte bir yere taşıması gerektiğini hissediyorum bir sanatçı olarak. E, o yüzden bu formu kullandım. Yani e, eğer o döneme ait bir fikriniz varsa filmden biraz daha fazla keyif alabilirsiniz. Yani ayrıntıları yakalayabilirsiniz. Eğer yoksa da hiçbir yere takılmazsınız. Yani olan olay bugün Türkiye'nin e, e, Kürt bölgesinde oldu ama Afganistan'da da olabilir ya da Bosna'da da olabilir. Hatta bazı yönetmen arkadaşlarla karşılaşıyoruz festivallerde. Çoğu şey diyor, bizim hikayeyi anlatmıştın sen. Yani belli ki çatışmalı ortamlarda savaşa maruz kalan sivil halka yönelik bu tür <coughs> uygulamalar her yerde var.
Farklı ülkelerden meslektaşlarınızdan aldığınız tepkilerden bahsettiniz. Filmin ilk gösterimi de Şubat ayında Berlin Film Festivali'nde gerçekleşti. Belki de Sesime Gel'in e, anlattığı hikayenin evrenselliği veyahut da başka ülkelerden insanlarda nasıl e, tepkiler uyandırdığını orada daha iyi gözlemleme fırsatınız olmuştur. Berlin'deki gösterimler nasıl geçti? Oradaki seyircilerin veyahut da uluslararası eleştirmenlerin filmle ilgili yorumları nasıldı?
Mesela film aslında e, ilginç bir şekilde Generation bölümünden davet aldık ki biz başvurmamıştık. Generation'da gençlik ve çocuk filmlerini gösteriyor genelde. Mesela ben şaşırmıştım. Yani aklıma gelmez yani bu filmi direkt çocuklara göstermek. Ama on iki yaşından büyük çocukların katıldığı gösterimde müthiş tepkiler aldım. Yani şaşırdım da açıkçası. Sonra hatta o fikir hoşuma da gitti. Yani o yaşta bir çocuğun bu sorunlar ile ilgili şimdiden düşünmeye başlaması daha da dünyayı değiştirici bir şey olabilir. Ee, ama genel olarak e, tepkiler çok olumluydu. Yani insanlar yaptığımız göndermeleri anlıyorlardı. Ee, bir de ben bir tanıklık e, etmesini istiyorum yani seyircinin. Mesela benim filmimde bir gerçeklik tek yok. Yani bir e, körü körüne onu takip etme yok. Tam tersi sanki kendi tanıklıkları var. Yani bu filmde de mesela Kürtlerden çok bahsediliyor haberlerde ama onlara dair kültürel yaşamın rutini, e, coğrafyasıyla ilgili fazla e, bilgi sahibi değiller. Bununla ilgili çok ciddi e, bir bilgilendirmeye e, e, maruz kalıyorlar. O yönüyle de iyi geçti. Birazcık şımartıp gönderdiler.
Biraz önce hipergerçeklik e, kavramını kullandınız. E, sizin ilk filminiz Gitmek de aslında gerçekle kurmacanın iç içe geçtiği bir e, anlatıya sahipti. E, siz kurmacayla belgesel arasında çok ciddi bir ayrım olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa günümüz sinemasında bunlar e, iç içe geçmiş iki e, tür mü sizce?
<laughs> Bence sinema bir bütün yani. Yani hatta kısa, uzun, belgesel, e, kurmaca ya da animasyon diye bir ayrım yapmak e, sadece e, yapımcıların ya da bu işten para kazanan işletmecilerin yapması gereken bir ayrım. Benim içinse <coughs> hikayemi anlatırken elimde olan olanaklar. Ben genelde hikayemin peşinden koşuyorum ve o beni nereye götürürse onunla çalışıyorum. Ama e, gerçek ve kurmacayla bu kadar ilgilenmemin bir sebebi de şu. Şu sıralarda medya tarafından müthiş bir e, gerçeği e, farklı şekilde algılama bombardımana maruz kalıyoruz. Yani bize gerçek diye sunulan her şey aslında üretilen bir kafa tarafından bilinçli bir şekilde yayına getirilmiş parçalar. Bunu kırmaya çalışıyorum biraz yaptığım filmlerle. Yani her şey sorgulanmalı, her şeye başka bir yerden bakmalıyız. O yüzden mesela gitmekte haber görüntülerini özellikle kullandım. Çünkü işte benim filmdeki haber görüntüleri artık o ilk verilen haberden öte başka bir anlam ifade etmeye başlıyor seyirci için. Daha önce sadece kuru işte Irak'ta da saldırmış. Şimdisi biz de merak ediyoruz. Hammali'den bir haber gelecek mi acaba oradaki? Ee, bu formla oynamadığımız sürece bize karşı, halka karşı bu, e, bu anlatım dili devamlı kullanılacak. Yani, yani bence belgesel olsun, kurmaca olsun hiçbir şey gerçek değil. Ama bu yönetmenin gerçekliği. Yönetmen de eğer doğrudan yanaysa, iyiden yanaysa kullandığı her yol mubah e, diye düşünüyorum. Keza karşı taraf için böyle. En son hatırlayın işte Colin Powell e, Birleşmiş Milletler'de bir sunum yaptı. Irak'ta e, kitle imha silahları var diye bütün dünyayı kandırdılar, saldırdılar. Öyle bir şey olmadı ama bir milyon insan öldü.
Daha önce herkes kendisi en iyi bildiği şeyi anlatmalı e, demiştiniz. Buradan Kürt sineması ile ilgili belki bir yere geçebiliriz. Türkiye sinemasında aslında e, politik sinema anlamında üretilen şeylerin büyük kısmı Kürt yönetmenlerden geliyor. Belki Kürt sorunuyla ilgili filmler oluşturuyor bunun son dönemdeki büyük bir kısmını. E, Kürt sorununun tabii ki e, Türkiye için çok önemli e, ve öncelikle çözülmesi gereken bir mevzu olduğu şüphesiz ama e, sizce Türkiye sinemasında politik sinema anlamında, politik film anlamında başka noktalara gidilmesi nasıl gerçekleşebilir veyahut da bunun Tüm ağırlığının Kürt yönetmenlerin üzerinde kalmış olmasının sebebi sizce nedir?
Şimdi birincisi bu bir olgu. Yani bir eleştirilecek ya da hani kabul edip edilmeyecek bir tarafı yok. Bir olgu. Bu olguyu anlamak için de e, ne olduğuna bakmak lazım. otuz yıldır korkunç bir savaş yaşandı ve e, Türkiye'nin batısında yaşayanlar bu savaşı sadece televizyondan ve e, medyadan takip etti. Orası da e, malum nasıl takip etti ortada. Hatta Gezi'de yaşadıkları şokla vay biz bayağı büyük bir şey yaptık. Yani üç milyon göç, üç bin köy yakılıp yıkılmış, yüz bine yakın kayıp insan. Biz aslında hiçbir şey anlatmadık. Yani Türkiye kamuoyu birazcık e, anlayışlı davranmalı. Yani bizim çok acımız var ve bunu paylaşmak istiyoruz, anlatmak istiyoruz. Yani bazen çığlık atarak e, belki sanatsal derinliğine fazla önem vermeden, bazen de bunu yapmaya çalışarak. Herkes tanık olduğu sorunu anlatırsa e, bu yükler Kürtlerin omuzunda kalmaz. Yani Türk halkı da eziliyor. Türk halkının da çok ciddi sorunları var. Ya da işte başörtülü e, arkadaşlarımız bir dönem çok ciddi bir baskı altında kaldı. Ya da L B G T'ler. Yani önem, benim e, hayalim ya da e, e, inancım şu. Herkes kendi öyküsünü anlatma özgürlüğüne sahip olmalı. Bu bize şunu e, sağlayacak. Empati kurmamızı sağlayabilecek. Yani birisinin başkasının hikayesini anlatması iyi niyetli olsa bile olsa olsa kuru bir gerçekliği bize sunuyor. Yani bu trajik bir gerçekliği. Ama kişi kendi içinde kendi yaşadığı sorunu anlatınca onunla ciddi anlamda empati kurmamızı sağlıyor. Yani biz iyi yapılmış bir filmde başörtülü bir genç kızın yaşadığı duyguları hissedebiliriz gerçekten. Hani salt onun başının örtülmesinin engellenmesinin kötü olduğunu değil. Ya da bir e, eşcinselin duygusal baskısını, e, toplum içinde yaşadığı baskıyı hissedebiliriz. Kürtler bunu yapmaya çalışıyor. Yani en azından ben kişisel olarak e, bunu yapmaya çalışıyorum. Ama ben bir sonraki filmde e, şehirde yaşadığım, bizzat tanık olduğum e, başka bir sorunu da anlatabilirim. Yani burada e, iğneyi birazcık kendimize batırmalıyız. Yani biz niye kendi sorunlarımızı anlatmıyoruz? Bazen duyuyorum işte Kürtler işte çok abarttılar artık, çok fazla film yapılıyor falan filan diye. Bana çok e, e, duyarsız insanların söyleyebileceği e, seviyesiz bir eleştiri gibi geliyor. Yani biz daha dur hiçbir şey konuşmadık daha. Yani bu ülkede ne acılar yaşandı yani. Yılda on tane yirmi tane bu konuyla ilgili film yapılsa bile az. Çünkü karşısı yapılıyor mesela. Televizyonlara bakın. Saçma sapan diziler, Kürtlerle ilgili saçma sapan şeyler söylüyorlar. elli bölüm, kırk bölüm. İşte yine saçma sapan filmler, Kurtlar Vadisi gibi saçma sapan şeyler söylüyor. O yüzden bunu bir olgu olarak algılayıp e, Çuvaldızı da kendi, yani iğneyi kendimize batırmamız lazım. Yani biz niye kendi hikayelerimize yeterince anlatamıyoruz diye.
Herkes kendi hikayesini anlatma özgürlüğüne sahip olmalı dediniz. Ee, ve birazcık da işte iğne çuvaldız e, örneğini verdiniz. Ee, belki de bu yakın dönemde işte Gezi direnişi sonrasındaki ruh hali, e, biraz da bu anlamda Türkiye sinemasının geleceği anlamında açısından, bu açıdan size umut veriyor mu? Ee, daha genç bir kuşağın çıkıp hani tekrar herkesin kendi sorunlarıyla ilgili bunları dile getirebileceği bir politik sinema gelişebileceğini düşünüyor musunuz Türkiye'de?
Bence Kürt sinemacıları iyi örnekler verirse, sanatsal anlamda da yetkin örnekler verirse bu bir empati yaratır.
Geleceği açısından.
Mesela ben nasıl sinema başladığımı hatırlıyorum. İşte Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan'dan ciddi e, e, enerji almıştım. Dedim ya onlar yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Ve bir dönem hatta Kürtlerin kısa filmleri çok fazla Nuri Bilge Ceylan filmlerine benziyordu. Yani form olarak e, önlerinde duran o olduğu için. Biz eğer güçlü formlar yaratabilirsek, yani bu hikayeyi güçlü bir şekilde anlatabilirsek, bence bu ciddi bir e, empati yaratır karşı tarafta, gençlerde. Yani hikaye anlatmacılığında ne bileyim en azından şeye cesaret eder. Ya evet doğru, en iyi bildiğimiz şeyi anlatmak en doğrusu. Oradaki her türlü duyguyu çünkü çok iyi biliyorum. Ee, bu herhalde güçlü sinema e, filmleri yaratırsak gerçekleşecek bir şey.
Siz filmin anlatısını oluştururken aslında Dengbej geleneğinden e, faydalanmışsınız. Buradan hareketle şöyle bir soru sorayım. Kürt sinemacıların veyahut da genel olarak Türkiye sinemasının kendine özgü daha e, özgün bir dil geliştirmesi, daha ziyade bu topraklardaki e, hikayeyi anlatma veyahut da sanat yapma biçimlerini, buradaki gelenekleri irdelemek, bunları sinemaya uygulama çabasıyla gerçekleşebilir mi?
Kesinlikle, çünkü <coughs> şimdi e, her kültür binlerce yıllık deneyimle, yaşanmışlıkla üzerine ekleyerek, e, süzülerek bugüne geliyor. Yani biz bazı şeyleri farkında olmadan e, öğreniyoruz zaten. Yani ninemizden, dedemizden, babamızdan tanık olduğumuz, ne bileyim mesela e, Hacivat'la Karagöz bizim için başka bir şey ya da orta oyunu ya da ne bileyim sok, e, babalarımızın, dedelerimizin bize anlattığı masallar. Şimdi bu formun kendisi zaten e, yaşamın içinde var. Bizde ise e, yanlış bir e, Batı hayranlığı diyeyim, yani bu Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar giden bir tartışmaya da sebep olabilir. E, ne yazık ki oturduğu toprakların üzerine e, arkasını sırtını dönmüş. Yani uzakta olan bir şeyi de farklı algılıyor. Yani Batı'nın sanat anlayışı da çok farklı. Yani e, gezince anlıyorsun ki onlar da kendi yörel e, ne görmüşlerse, o ülkede ne varsa onu anlatmaya çalışmışlar. Biz bazen form olarak abartılı bir şekilde günlük yaşamda karşılığı olmayan bir biçimi buraya uygulamaya çalışıyoruz. Yani benim örnek aldığım iki üç büyük sanatçı var. Bunlar Bunları incelemeleri yeter bence insanların. Bir okul gibi yani bir Nazım Hikmet şair, büyük bir şair ama kullandığı forma bakın. Kendi bizzat karşısında gördüğü karakteri anlatıyor. Yani memleketinden insan manzaraları mesela. Yaşar Kemal keza öyle. Yani büyük bir romancı, kimse reddedemez ama büyüklüğü birazcık da dedesinden, ninesinden kalan mirası bir üst aşamaya e, taşımaya getiriyor. Mesela dengbejler söz konusu olunca Yaşar Kemal'den ufak bir alıntı yapayım size. Ee, Yaşar Kemal on altı yaşına geldiğinde e, dengbejlerden hikayeler öğreniyor. Onların yanında çıraklık yapıyor. altı bine yakın hikaye biliyor ezberden. Yani onun romancılığı buradan müthiş bir zenginlikle devam ediyor. Yani bunu duyduğumda şok geçirmiştim. Ya da ne bileyim Aşık Veysel'in peşine takılıp birçok yeri geziyor onunla beraber. Ee, biz de bunları böyle bize çok uzak formlarmış gibi görüyoruz. Yani yine Abidin Dino'nun resimlerine bakın. Yani bu, bu coğrafyadan besleniyor. Karakterler var orada. Ee, yani bir de şey söyleyeyim, boğulacaksak da burada boğulalım. Bu formun içinde boğulalım. Yani diğerleri zaten yapılmış, en iyisi de yapılmış ve orada bir karşılığı var. Bizim kendi denemelerimiz gerçekten yeni bir e, sanat formunun e, gelenekselin üzerinden yükselerek e, oluşmasını sağlayacak. Yani keza İran sineması da buna çok güzel bir örnek. Yani Batı'yı çok iyi biliyorlar ama Doğu'yu da çok iyi biliyorlar. Yani onlara baktığında e, Batı ile yaptığı göndermeleri anlıyorsun ama Doğu ile ilgili olanlar e, afalayıp kalıyoruz. Yani biz hiç bilmediğimiz şeyler. Halbuki e, bin kilometre ötemizde yani.
Evet, e, son olarak daha önce sizi sinema yapmaya e, heveslendiren, bu konuda heyecanlandıran şeylerden birisinin Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan'ın e, sizden bir önceki kuşaktan yönetmenlerin e, filmlerini izlemek olduğunu söylemiştiniz. E, bununla ilişkili olarak aslında İstanbul Film Festivali ile ilgili bir soru sormak istiyorum. E, sizin ilk filminiz de İstanbul Film Festivali'nde yarışmıştı. Şimdi Sesime Gel yine ulusal yarışmada yer alıyor. E, hem bir sinema sever olarak hem de bir yönetmen olarak sizin kişisel tarihinizde festivale nasıl bir yeri var?
Şimdi biz seksen sonrası kuşağız ve e, Türkiye'yi bir çöl, kültürel anlamda bir çöl gibi bir ortamda <laughs> büyüdük. E, o dönemde sadece işte bir sinema festivali vardı. Ben sinemayla ciddi olarak ilgilenmeye başladığımda bir okul gibi gördüğüm ve beklediğim bir festival vardı. Yani bizim klasikleri seyredebileceğimiz tek yer orasıydı. Dünyadan gelen örnekleri seyredeceğimiz tek yer orasıydı. <coughs> O yüzden bizim gelişimimize çok büyük katkısı var. Hatta benim tek bir hayalim vardı. Bir işte sinemacı olmaya karar verdiğimde bir gün uzun metraj bir film yapacağım ve O M X sinemasında gösterilecek.
Ne oldu?
Ve oldu. Yani e, Çok hüzünlü oldu sonra, sonraki dönem ama yani e, festival, İstanbul Film Festivali sıradan bir festival olamaz bizim için. Yani çok duygusal <laughs> bağlarımız var ve şimdi gençleri görüyorum. E, o izleyici sıralarından daha çok yönetmen yetişecek gibi geliyor.
İlk filminiz Gitmeyin İstanbul Film Festivali'nde gerçekleşen gösteriminden bahsettiniz. Aslında ben de e, filmi Emek Sineması'nda gerçekleşen o e, galada izlemiştim. Belki buradan hareketle Emek'le ilgili birkaç söz söyleyebiliriz. Çünkü siz de Emek'te filmini gösterme imkanı bulmuş e, yönetmenlerden birisiniz. E, Emek sinemasının e, yıkılması ve hani festivalle de bu kadar yakından ilişkili festivali uzun süre e, festival merkezi olarak hizmet vermiş bir sinemanın e, kültürel hayatımızdan çıkarılışı ile ilgili sizin görüşleriniz nelerdir?
Şimdi emeğin e, kültür hayatımızdan ayrılması e, kişisel olarak her vatandaşın e, kendini sorgulaması gereken bir şey. Birincisi yani sanki yüz tane emeğimiz vardı da bir tanesini tak diye gönderdik gibi. İkincisi seçimle gelen belediye başkanlarının ya da atanmışların utanması gereken bir konu. Çünkü yani devletin ya da belediyenin sırtına bir yük olacaksa böyle bir yük olması kimseyi rahatsız etmezdi. Kimse demezdi ki kardeşim siz emeğe niye bu kadar çok para harcıyorsunuz, bilmem ne yapmıyorsunuz, niye ikide bir kaldırımda değiştirmiyorsunuz demezdi. Yani e, hatırlıyorum da yani ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. E, yani iki yılda bir şu Taksim Meydanı'nın peyzajını düzenlemeden geçtiği bir dönem hatırlamıyorum. Ve ne kadar büyük paralar harcandığı ortada. Yani e, göz göre göre hükümetin ya da belediyenin kendisine ciddi bir empati sağlayacağı bir olanağı da ellerin tersiyle ittiler. Yani bırak kültürel yaşamımızın e, bu tür salonlara ihtiyacı olmasını. Bunu anlamak mümkün değil gerçekten. Bu insanda çok ciddi bir kızgınlık yaratıyor. E, gelinen aşamada ise <coughs> emek olsun, A K M olsun hani birbirlerini cezalandırmak için kullanılan öğeler gibi kullanılıyor. Halbuki kültüre herkesin ihtiyacı var. Yani orada e, sağcısı da, solcusu da, merkezi, e, merkezi duranı da kendi e, ihtiyacı olan sanat e, kurumuyla karşılaşacak. Yani, ma- manasız bir inatlaşma, manasız bir vandalizm var yani bu kültürle ilgili. Umarım bir öz eleştiri yapıp buna sahip çıkarlar.